Evet arkadaşlar, Word uygulamalarımızın beşincisiyle karşınızdayız. Daha önce masa üzerimize indirdiğimiz klasörümüzü açarak indeks dosyasına tıklıyoruz. Buradan beşinci uygulamayı açıyoruz. Bu linkteki belgeyi indiriyoruz. Artık buna da e, uygulama beş diyeyim. Masa üstüne kaydediyorum. Belgemi açıyorum ve burada benden istenen işlevleri belge üzerine yerine getirmeye çalışacağım. Bilgisayarla ilgili bir ders notumuz var. Ee, bu ders notumuzu bize verilen değerlere göre işlemeye çalışacağız. İlk önce belgenin sayfa yapısı, kağıt boyutu değiştirmemiz isteniyor. Daha önce de yaptığımız gibi sayfa düzeninden bu işlemleri ne yapacağız? Hallediyoruz. Şuraya tıklayarak sayfa yapısını açıp buradan kağıt sekmesine geçersek kağıdımızın boyutunu buradan değiştirebiliriz. İşte yirmi ikiye otuz üç olarak bizden istenmiş. İster numaratörü kullanarak, istersek direkt klavyeden yazarak bunu ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Kenar boşluklarına geçecek olursak burada soldan üç santimetre, sağdan bir santimetre e, boşluk isteniyor. Soldan üç, sağdan bir santimetre boşluğu ayarlıyorum. Üstten ve alttan iki buçuk santimetre, zaten onlar standart olduğu için tamam diyorum ve sayfa yapımı bu şekilde halletmiş oldum. Diğer soruya geçersem sayfa numarası isteniyor burada benden. Sayfanın üzerinde, yani üst bilgi kısmında ve solda olacak şekilde Roma rakamı ile olsun deniyor. Büyük ya da küçük bir şey belirtilmemiş. İstediğimizi kullanabiliriz. Ee, ekle menüsünden yapacağız bunu. Sayfa numarası. Roma rakamı dediği için önce biçimlendireyim ben. Ee, büyük Roma rakamını tercih ettim. Siz küçük Roma rakamını da tercih edebilirsiniz. Tamam diyorum. Daha sonra sayfanın üstünde olduğu için sayfanın başı. Solda olduğu için bir numaralı olanı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi üst bilgi kısmına solda olacak şekilde sayfa numaralarımızı kendisi otomatik olarak ilave etti. Üst ve alt bilgiyi kapatarak numaralandırmış, numaralandırma işlemini de bitirmiş oluyorum.
Gelelim e, yazı ayarlarına. Yazı ayarlarında gördüğünüz gibi bize bir tablo verilmiş. Bu tabloda stiller var. Normal, başlık bir, başlık iki, üç, dört, beş. Bunların yazı tipi ayarları, paragraf ayarlarını ayrı ayrı yapmamız isteniyor. Şimdi normal ne demek? Normal demek başlıklar harici kalan kısımlara normal yazı diyorum. Şurada olduğu gibi. Bu stiller penceresi giriş sekmesinde, stiller grubu içerisinde. Burada yan yana da e, gösterilebilir. Ya da buraya tıkladığımız zaman sağ tarafta bu şekilde de gösterilebilir. İşte normal, başlık bir, alt üst bilgi şeklinde geliyor ilk açılışta. Alt üst bilginin gelmesi bizim sayfa numaramızı ilave etmemizden kaynaklanıyor. Normal ve başlık bir standart olarak geliyor. Tekrar soruya dönecek olursak normal stil ne demek? Normal stil demek başlıklar haricinde kalan düz yazılar demek. Peki başlık bir ne demek? Başlık bir şu anlama geliyor. Eğer bir başlığın yanında sadece bir adet rakam var ise buna başlık bir diyoruz ki bunlar e, konu ya da ünite başlıkları olabilir. Mesela buradaki başlık bir alt başlıktır ve bu başlığın yanında iki adet rakam var. Demek ki ben bu başlıkları burada da aynı şekilde başlık ikiye göre biçimlendirmeliyim. Neden? Çünkü başlıkların yanında iki adet rakam var. Eğer başlığın yanında e, birden fazla rakam varsa ki üç rakam var şurada. Bu başlık üçe göre biçimlenecek. Eğer şurada olduğu gibi dört adet rakam varsa bu başlık dörde göre biçimlenecek. beş adet rakam varsa da başlık beşe göre biçimlenecek. Şimdi burada şu e, değişik gelebilir kullanıcılara. İşte e, yazı rengi e, kırmızı, yeşil, mavi olur mu diye e, tepki geliyor bazen. Biz burada sizlerin başlıkları ayırt edebilmeniz için bu şekilde örnek verdik. Tabii ki normal yaşantımızda, normal yazışmalarımızda başlıklar renkli olmaz. Sadece bunları ayırt edebilmeniz için bu şekilde verdik. Siz bunların hepsini otomatik yapabilirsiniz denemelerinizde. Bir de şöyle bir konu var. Az önce bu pencereyi açmıştık. Nereden açmıştık? Giriş, stiller grubu. Bunun sağ alt köşesine tıklarsak stiller diye bir taşınabilir pencere açılıyor. Bu pencere iki şekilde gösterim yapabiliriz. Birincisi şu şekilde standart gösterim. İkincisi bu bölüme tıkladığımız zaman ön izlemeyi göster. Peki ne farkı var bunların? Diğerinde standart siz ön izlemeyi göster demezseniz, bu şekilde gösterim yaparsanız sizin yaptığınız stil değişikliklerini bu başlıklar üstünde göstermez. Ama ön izlemeye göster derseniz ki ben normalde kendim bu şekilde kullanıyorum.
Yaptığınız değişiklikleri bu başlıklar üzerinde görebilirsiniz. Az sonra bunun farkını rahatlıkla anlayacaksınız. Şimdi ilk önce normal stil için işlem yapalım. Ee, az önce de söyledim. Her stil için iki bölüm var. Yazı tipi ayarları, paragraf ayarları. Daha önceki uygulamalarımızda paragraf ayarlarını yaparken ne yapıyor, ne yapıyorduk? Bütün metni seçiyorduk. Burada hiçbir seçim işlemi yapmayacağız. Üst taraftan hiçbir menü kullanmayacağız. Sadece stiller penceresinde olan e, menülerden faydalanarak profesyonel bir biçimlendirme yapmış olacağız. Normal için yapacağımız için normalin üzerine geliyorum. İsterseniz sağ tıklayıp değiştir komutunu kullanın. İsterseniz sağ taraftaki oka tıklayın. Değiştir komutunu kullanın. Şu şekilde stil değiştir adlı bir pencere karşımıza geliyor. Dikkat ederseniz normal yazıyor burada. Ee, ilk bölümde ne vardı? Yazı tipi ayarlarımız vardı. Times New Roman yazı tipi on iki, normal, rengi de otomatik. Times New Roman on iki normal diyordu. Normal ne demek? Ne kalın ne italik ne de altı çizgiliye tıklamayacağız. Renk otomatik, o da seçilmiş. O zaman yazı tipi ayarları zaten yapılmış oluyor. Gelelim paragraf ayarlarına. Paragraf ayarlarına geçmek için alttaki biçim kutusuna tıklayıp paragraf sekmesine tıklıyorum burada. Klasik paragraf menüsü karşımıza geliyor. İki yana yasla bir santimetre değer verilmiş. İki yana yasla değer paragraf girinti değeridir. Diğer adı ilk satır girintisi bir santimetre ki hepsi bir santimetre verilmiş. Paragraftan önce ve sonra sıfıra altı nokta boşluk var. sıfıra altı nokta boşluk. Satır aralığı olarak da bir buçuk satır aralığı. Bunlar santimetre değil, bir buçuk satır aralığı olarak. Şimdi dikkat edin, tamam der demez ben hiçbir yeri seçmememe rağmen bütün normal yazılar arka planda gördüğünüz gibi ne oldu? Ee, otomatik olarak biçimlenmiş oldu. İsterse yüz sayfa olsun, isterse yüz elli sayfa, isterse bin sayfa olsun. Otomatik bölüm bu şekilde rahatlıkla ne yapabiliriz? Biçimlendirebiliriz. Gördüğünüz gibi. Gayet kolay. Yalnız başlıklar bizi biraz uğraştırıyor. Başlıklarda otomatik aktarım olmadığı için. Şimdi önce başlıklarını yapalım, biçimlendirelim. Gelelim başlık bire. Değiştir diyorum.
Neler isteniyor bizden? Toma yirmi kalın kırmızı. Hemen buradan e, Toma yazı fontunu seçiyorum. Boyut yirmi. Kalın. Renk olarak kırmızı. Kırmızı olmaz, mavi, yeşil olmaz. Tekrar belirteyim de burada örnekte görülmesi için, rahat çalışılabilmesi için bu şekilde verilmiş. Tekrar hatırlatayım. Yanlış anlaşılmasın. Paragraf ayarlarına geçiyorum. İki yana yasla bir santimetre on ikiye üç, bir buçuk satır aralığı. İki yana yasla bir santimetre on ikiye üç, bir buçuk satır aralığı otomatik geldi daha önceki çalışmalarımızdan dolayı. Bakın başlık bir. Ne oldu? Biçimlenmiş oldu. Kırmızı renginde gördük. Bir de şundan bahsedelim. Siz hangi başlığın üzerine imleci getirip bırakırsanız yapmış olduğunuz ayarlamaları bu açılan pencereden görebilirsiniz. Mesela normalde neler yapmışız görüyoruz. Başlık bir üzerine getirdiğimde neler yapmışım bunları görüyorum. Bu şekilde de sağlama yapmış olabilirsiniz. Ee, şimdi bana dört başlık daha lazım. iki, üç, dört, beş bunlar bu listede yok. Bu listeye getirmek için şuradaki seçeneklere tıklıyorum. Stil bölmesi özellikleri adlı bir pencere geliyor. Üst tarafı açıyorum. Tüm stilleri tıklıyorum. Tüm stilleri burada göster demek anlamına geliyor. Tamam der demez diğer stiller de buradaki listemize ekleniyor. Benim ihtiyacım olan başlık ikiyi hemen ne yapıyorum? Değiştire tıkladığımda. Ne diyor soruda? Toma on sekiz kalın mavi yazı tipi ayarları. Toma on sekiz yazı boyutu kalın. Bakın italik de tıklı geldi. Bazen gelebilir. Renk olarak maviyi seçiyorum. Biçimden paragraf ayarlarına geçiyorum. Ne istiyor paragraf ayarlarında bizden? İki yana yasla bir santimetre altıya üç bir buçuk satır aralığı. İki yana yasla bir santimetre altıya üç bir buçuk satır aralığı geldi. Ve bakın başlık iki biçimlendi. Eğer siz ön izlemeyi göster demezseniz başlıklar bu şekilde biçimler gösteriliyor. Eğer ön izlemeyi göster derseniz hangilerini biçimlendirdiğini bakın bu şekilde ne yapabilirsiniz? Görüntüleyebilme şansınız var. Başlık üçe geçiyorum. Değiştir diyerek. Toma on altı kalın yeşil. Gene aynı font kullanılmış. on altı kalın renk yeşil. Buradan biçimden Yeşili seçelim. Biçimden paragraf ayarlarına geçiyorum. bir sant e, sola hizalı bir santimetre paragraf girintisi, üçe üç paragraflar arası boşluklar, bir buçuk satır aralığı. Sola hizalı bir santimetre üçe üç olarak değiştiriyorum. Paragraftan önce ve sonra ne kadar boşluk kalacağını ve bir buçuk satır otomatik olarak geldi. Bakın başlık üçte biçimlendi. Başlık dörde değiştirelim. Verdana on dört kalın kırmızı. Hemen fontu değiştiriyorum buradan. Verdana buldum. on dört kalın, renk olarak kırmızı seçildi. E, paragraf ayarlarına geçiyorum biçimden. Başlık dört için iki yana yasla bir santimetre, altıya altı bir buçuk satır aralığı. iki yana yasla bir santimetre, altıya altı bir buçuk satır aralığı. Son olarak başlık beşi biçimlendireceğiz. Verdana on iki kalın mavi. Verdana on iki kalın, renk olarak mavi renk seçiyorum. Biçimden paragraf ayarlarına geçtim. İki yana yasla bir santimetre, altıya altı bir buçuk satır aralığı. Hemen altıya altı uymuyor. Diğerleri uydu özelliklerin. Tamam diyorum ve bu şekilde başlıkların biçimlendirme işlemlerini bitiriyorum. Yalnız e, normalde tamam der demez bütün normal yazılar benim istediğim biçimlendirmeye gelmesine rağmen başlıklar maalesef böyle olmuyor. E, bunları tek tek buradan biçimlendirip biçimlendirmek zorundayız. İsterseniz seçersiniz tamamını, İsterseniz üzerine tıklayarak buradaki biçimlendirmeyi buraya aktarabilirsiniz. Şimdi birinci başlığım. Önünde bir adet rakam olduğu için başlık bir. Üzerine bir defa tıklıyorum. Başlık bire tıklarsam bakın buradaki stil buraya aktarılıyor. Bir alttaki başlık. Önünde iki rakam olduğu için başlık iki sınıfına giriyor bu. Buradaki e, biçimlendirmeyi buraya aktarmış olduk. Bunlar maddelemeler, onları karıştırmayacağız. Bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor çünkü. E, sırayla bu şekilde gideceğiz. E, tabi bu biraz e, metnin uzunluğuna göre işlemde uzun olabilir. Şöyle de yapabiliriz. Alt alta aynı başlıktan varsa bir üçü seçtim. Kontrol tuşuna basıp bir dördü de aynı anda seçiyorum. İkisi de bunların başlık iki. Aynı anda da yapabilme ihtimalimiz var. Gördüğünüz gibi.
Hızlıca yapmaya çalışayım ben. Bir yandan da anlatayım. Ee, videonun süresini uzatmayalım. Size de uygulama vakti kalsın. dört nolu başlık. İşte maddelemelerle karıştırmamamız gerekir. üç nolu başlık. Başlık iki, başlık üç şeklinde atlamaya, atlamaya, atlamadan dikkatlice bakın, burada başlık beş var. beş tane farklı rakam var. Başlık beşi burada kullanıyoruz. Bir beşinci başlık daha. Gördüğünüz gibi. Bir tanesini e, bilerek unutacağım. Şunu unutalım mesela. beş, bir, beş, bir, ikiyi unutalım. Unutursak içindekiler tablosuna nasıl geri getiririz? Ee, onu göstermek amaçlı bir, beş, bir, ikiyi unuttum. dört nolu başlık. Ha şöyle yapabiliriz. Yanlış tıklamış olabiliriz. Mesela bu dört nolu başlıktan üçe tıkladık, ikiye tıkladık yanlışlıkla. E sonra nasıl düzelteceğiz? Tekrar dörde tıklarsanız otomatik olarak gördüğünüz gibi düzelme ihtimali var. İleri geri yapıp da e, vakit kaybetmeye gerek yok. Üçüncü derece başlığım. Tabi başlıkları tek tek yapmanın iki önemi var. Birincisi e, metnin düzgün gösterilmesi. İkincisi, daha önemli ikincisi, e, içindekiler tablosunu oluşturabilmek için bunu yapmak zorundayız. Eğer bu işlemi şu an ben yapmaz isem içindekiler tablosunu mümkün değil çıkartamam. Bu yüzden bunu yapmak zorundayım. Sıkıcı olsa bile tek tek seçiyorum. Hangi başlığa aitse onun biçimini bu başlıklar üzerine gördüğünüz gibi aktarıyorum. Bunu yapmak zorundayız. Az önce söylediğim gibi. Peş peşe varsa bakın ikisini bir, üçünü bir aynı anda ne yapabilirim? Ee, biçimlendirme durumuna gelebilirim. Bunlar başlık dörtler. Evet, mesela şuradaki normal yazıyı da başlık dörde göre biçimlendirdik. Bunu tekrar normal tıklarsam eski haline geri döner. dört nolu başlık, üç nolu başlık, dört nolu başlık şeklinde devam ediyoruz. Şunlar aynı başlıklar. dördüncü dereceden hepsini bir seçeyim. Şurada aynı anda işaretleyip oluşturabiliyorum. Gördüğünüz gibi bitirdik. Ve bu pencereyi kapatıyorum. İşim bitti.
Kaydediyorum. Soruda diyor ki belgenin en başına içindekiler tablosunu oluşturunuz. İçindekiler tablosu belgenin zaten en başında olur. Ee, bazı arkadaşlarımız bunları riayet etmedikleri için en başına ibaresini yazmış durumdayım. Nasıl yapacağız? Ee, size tavsiyem önce bir nolu başlığın yanına gelin. Buradan ee, sayfa sonu kesmesi atın. Daha sonra tekrar dönün bir nolu başlığa, bir nolu sayfaya. Burada büyük harflerle içindekiler yazarsanız iyi olur. Bir alt satıra geçiyorum. Alt satıra geçtikten sonra sayfa düzeni, e, pardon başvurular. Hatırlarsanız buradan dipnot da ekliyorduk. En solda burada içindekiler tablosu için bölüm var. Buraya tıklıyorum. Burada otomatik şablonlar var ama burayı kullanmanızı istemiyorum. Ee, burada özel içindekiler tablosu bölümüne gelin. İçindekiler tablosunda dikkat edeceğimiz bölüm şurası. Bizde beş adet başlık çeşidi var. O yüzden biz burada üç gösterilen düzeyi beşe çıkarmalıyız. Eğer bunu siz üçte unutursanız dördüncü ve beşinci başlıkları bakın sizin içeriğinizde göstermeyecektir. O yüzden burayı beşe tamamlayıp tamam derseniz gördüğünüz üzere otomatik olarak içindekiler tablosu ne oluyor? Eklenmiş oluyor. Eklendiğini nereden anlarsınız? Şu an diyor ki geçerli belge bağlantı için kontrol tuşuyla tıklayın diyor. Kontrol tuşuna basınca imlecim değişiyor bakın. Ve hangi başlığa tıklarsanız o başlığa direkt bizi götürüyor. Demek ki içindekiler tablosu düzgünce oluşturulmuş. Peki neden Roma rakamı oluyor? Biz sayfa numarasını Roma rakamıyla yaptığımız için Roma rakamıyla oluşmuş oldu. Peki biz bir tane başlık unutmuştuk. Nerede unutmuştuk onu? Ee, sanırım şurayı unutmuştuk. Bilerek bırakmıştık. Bu mesela şu an iş, e, şeyde yok. on beş on iki. Şeyde yok. Ee, içindekiler listesinde yok. on beş on bir var. on beş on iki burada yok. Artık rahat okunsun diye o şekilde söylüyorum. E peki bunu bu buraya biz nasıl getiririz acaba? on beş on iki bizde yok. on beş on iki bizde yok. Bunu nasıl geri getireceğim? Önce bunu biçimlendireceğim. Gene giriş sekmesinden bu kaçıncı derece başlık? dört. Başlık dörde tıklayıp kaydediyorum.
Daha sonra içindekiler tablosuna dönüyorum. Başlıkları değiştirebilirim, yeni başlık ekleyebilirim, eskimiş bir konuyu silebilirim. Bu yüzden başlıkları ya da içindekiler tablosunu güncellemem gerekebilir. Sağ tıkladım içindekiler tablosu üzerinde alanı güncelleştir diyorum. Tüm tabloyu güncelleştir diyorum. Dikkat ederseniz on beş on iki A S C I kodu adlı başlık içindekiler tablosuna ne yaptı? Göründü. Ve bu şekilde biçimlendirilmiş bir metni ne yapıyorum? Rahatlıkla kullanıp e, ister ödevinizde, ister tezinizde, ister ders notu hazırlarken rahatlıkla bu şekilde içindekiler tablosuna sahip bir notu oluşturmuş oluyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.